Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili beşler, altılar, yediler, sekizler. Haydi yeni nesil soruları dört adımda tamamen çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar yeni nesil sorular artık yeni sistemin vazgeçilmezi. beşte, altıda, yedide ve sekizde. Sizler bu yeni nesil sorularınızı yapamıyorum, güçlük çekiyorum diyorsanız haydi hep birlikte bu dört adımı öğrenmeye ne dersiniz? Evet. Bir, arkadaşlar yeni nesil sorularını çözebilmeniz için öncelikli olarak konu eksiğimiz olmamalı. Ama bu gerçekten ciddi anlamda konu eksiğimiz olmamalı. Mesela siz üslü sayılar konusunda çalıştınız, öğrendiğinizi düşünüyorsunuz. Lakin bu öğrendiğiniz konuları kazanım yani bilgi düzeyindeki sorularını tamamen eksiksiz olarak yapabilecek boyutta olmalısınız. Eğer ki siz kazanım sorularını ciddi anlamda anlayarak yapabiliyor düzeye gelmezseniz sakın ha yeni nesil sorulara geçmeyin. Öncelikli olarak konu eksiğimizi gerçek anlamda çözebiliyor olmalıyız ve kapatmış olmalıyız konu eksiğimizi. Arkadaşlar konu eksiğimizi kapatmanın en güzel yolu kazanım soruları içeren soru tarzları çözmek ve oturtturmak. Mesela üslü sayılar konusunda siz üstün üstünü alamıyorsanız sakın ha geçmeyin yeni nesile. İkinci aşamada arkadaşlar soruları çözerken yeni nesil sorularına geçtiğimizde cümle cümle parça parça okuyup elimizdeki soruları ya deneme kitapçığında ya da test kitapçığımızda, kitapçığımızda boşlukları okuduğumuz o cümleleri özetleyeceğiz. Düzenli bir şekilde yazacağız, sıralayacağız. Oldu ki bulamadık. Şıklarda çözümleri yaptığımız sonucu bulamadık. Hemen zaman kaybetmemek adına düzenli bir şekilde yaptığımız o özeti tekrardan gözden geçirme fırsatımız olur. Bir kısmını sağa, bir kısmını sola yazarsak yaptığımız işlemleri bunlar tamamen zaman kaybıdır ve kafa karışıklığına sebebiyet verir. Öncelikli olarak yeni nesilde düzen ve parça parça okuyup not almak çok önemli arkadaşlar. Bunları öncelikli olarak dikkate alacaksınız. Ee, benden size güzel bir tavsiye. Üçüncü aşamada ne yapacağız arkadaşlar? Tamam, cümle parça parça okuduk, ettik. Bu sefer de arkadaşlar soru tiplerini öğreneceksiniz. Yani bazı önemli soru tipleri vardır. İşte denemelerde gelir, bakanlık tarafından verilmiş e, soru tarzları vardır. Bazı soru tipleri vardır. Hemen hemen üç beş kaynakta, üç beş denemede mutlaka ama mutlaka karşınıza çıkan soru tipleri vardır arkadaşlar.
Bakın o soru tiplerinin hepsini bir kesin ya da bir fotokopisini bir defteriniz olsun, bir ajandanız olsun, oraya yapıştırın özel soru tiplerini. Bu soru tiplerini defterinize çözümüyle beraber kayıt altına alın. Ama bunu yaparken de bir işlem düzeniniz olsun yine. Yani basitten, ortadan, sonra zora doğru soru tiplerini sıralayın. Bölümleriniz olsun o defter içerisinde. Basit sorular bölümü, orta sorular bölümü, zor sorular bölümü şeklinde. Şimdi ajandanızı, defterinize bu soruların çözümlerini de kayıt ettikten sonra en önemli kısım her akşam yatmadan önce arkadaşlar yatağınızın başucuna bu defteri bulundurun. Yatmadan önce o soru tiplerinin çözümlerini tekrar ederek yatın. İnanın bakın siz uyurken beyniniz o tekrar ettiğiniz sorular üzerinde sürekli çalışıp çalışıp duracak. Bunu kırk beş gün uyguladığınızda arkadaşlar artık o soru tipleri ile ilgili tüm sorular cepte olacak. Ben burada size bir şey söyleyeceğim. Bu soru tipleri ile ilgili bol bol da soru çözmeye özen gösterin arkadaşlar. Mesela nitelikli soru türleri çözün, farklı soru tipleri çözün özellikle. Farklı kaynaklardan. Bol bol soru çözmeye özen gösterirseniz yeni nesil sorularını bir tık daha yapabildiğinizi göreceksiniz. Peki dördüncü aşamamız nedir? Dört adımda dedik. Dördüncü aşamamızda bütün öğretmenlerimizin söylediği gibi bir matematik öğretmen olarak sizlerden kitap okumanızı isteyeceğim. Bazı öğrencilerim diyor ki öğretmenim kitap okumayı ben zaman kaybı olarak görüyorum diyorlar. Ben onlara şöyle söylüyorum. Gerçekten kitap okumayı zaman kaybı olarak görüyorsanız yeni nesil soru tipleri okuyun. Paragraf soruları çözün. O zaman bakın kitap okuyamıyorsanız da gün içerisinde en az beş altı tane yeni nesil sorularını sesle anlayarak, algılayarak yeni nesil soru tipleri okuyun. Sesli okumalar yapın. Ya da paragraf soruları çözün arkadaşlar. Bunlar da sizi kitap okur gibi geliştirecektir. Lütfen bu dört o adımı en az kırk beş gün boyunca düzenli bir şekilde uyguladığınızda göreceksiniz ki yeni nesil sorular böyle yavaş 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 yapabiliyor boyuta gelecek. Size bir de şunu söylemek istiyorum bu yeni nesil soru çözümlerinde. Yapamadığınız, güçlük çektiğiniz soruların mutlaka ama mutlaka çözümlerini, varsa tekniğini, varsa bir pratik kuralı mutlaka öğrenin. Bazı soru tiplerinde bazı anahtar kelimeler de var. İşte en az, en fazla gibi. Bu kelimelerle karşılaştığımızda Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bunlarla ilgili de ajandanıza küçük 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 notlar alın arkadaşlar. Allah'ın izniyle tüm bunları yaptığınızda yeni nesil soruları belli bir süre sonunda yapabilir boyuta geleceksiniz. Eğitim gerçekten bir süreç ister arkadaşlar. Yeni nesil sorular da aynen bu şekildedir. Yani birdenbire yapılamaz. Emek edeceksiniz ve çalışacaksınız. Göreceksiniz ki çalışmanızın ürününü alacaksınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım uygulayabilirsiniz ve umarım yararlı olur.